Merhaba! Bugün masamızda Cemil Meriç'in o çok konuşulan, hatta sarsıcı eseri Bu Ülke var. Biliyorsunuz Meriç kendi toplumuna bir ayna tutmuştu. İşte gelin o aynaya hep birlikte bakalım ve zihinlerde kısa ama derin bir yolculuğa çıkalım.
Ve daha en başından en can alıcı, en kışkırtıcı soruyla dalıyoruz konuya. Aslında bu Meriç'in kitabının tam kalbine koyduğu ve belki de bugün bile cevabını en çok aradığımız soru, bu ülke neden düşünmekten korkuyor?
Peki, bu sorunun peşine düşelim o zaman. Şimdi yapacağımız şey aslında Cemil Meriç'in Türk toplumunda teşhisini koyduğu o entelektüel rahatsızlıkları anlamaya çalışmak. Bu basit bir eleştiri değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu bir aydının kendi ülkesine dair yaptığı derin, hatta biraz da acıtan bir analiz. İşte meselenin tam da bam teli burası. Meriç diyor ki, bizim asıl sorunumuz fikirlerin olmaması falan değil, aksine ortalık fikirden geçilmiyor. Ona göre asıl tehlikeli olan şey o en temel eylemin, yani hakiki ve bağımsız düşünmenin kendisinden duyulan o köklü korku. Sanki düşüncenin etrafı dikenli tellerle çevrilmiş gibi.
Bu teşhisin tam merkezinde de bir karakter var, Aydın. Şimdi gelin Meriç'in bu analizindeki başrol oyuncusuna, yani Aydın'a odaklanalım. Kimdir bu Aydın? Ve daha da önemlisi, neden kendi toplumundan bu kadar kopuktur?
Meriç'e göre ideal aydın tam olarak bu olmalı. Yani halkının kültürüyle evrensel fikirler dünyası arasında sağlam bir köprü kurabilen kişi. Bir nevi rehber, hatta bir tercüman. Bu tanımı aklımızda tutalım çünkü birazdan göreceğimiz gerçekle arasındaki o derin uçurumu anlamak için bu çok ama çok önemli.
İşte bu karşılaştırma aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. Bakın, bir yanda olması gereken var. Kendi toplumunun tarihine, değerlerine sımsıkı kök salmış bir kültür rehberi, diğer yanda ise gerçeklik. Kendi halkından ve mirasından tamamen kopmuş, yabancılaşmış, adeta köksüz kalmış bir figür. Meriç'in işaret ettiği o acı dolu kopuş tam olarak bu işte.
Peki, bu yabancılaşma nereden kaynaklanıyor? Bu kopuşun sebebi ne? Meriç'e göre ilk ve en büyük neden taklit tuzağı. Yani eleştiriden uzak, sorgusuz sualsiz bir batılılaşma anlayışı. Gelin bakalım bu durum nasıl bir tuzağa dönüşüyor? İşte bu söz Meriç'in eleştirisinin belki de en vurucu özeti. Düşünsenize, bu ülkede aydın olmak çoğu zaman kendi kültürüne sırtını dönmektir. Aydının kendi kültüründen kopuşunu, adeta kendi evinde bir yabancıya dönüşmesini bundan daha net anlatan bir cümle zor bulunur. Bu tam anlamıyla bir kimlik krizinin fotoğrafı.
Tabii bu taklitçiliğin sonuçları da bir hayli ağır oluyor. Bir kere en başta kültürel özgüven kayboluyor. Kendi yerel sorunlarımıza tamamen yabancı çözümleri adeta birer reçete gibi uygulamaya çalışıyoruz. Belki de en kötüsü kendi tarihimize bile başkasının gözünden bakmaya başlıyoruz. Ve sonunda gerçeklikle hiç alakası olmayan sanal bir düşünce dünyası kurmuş oluyoruz.
Şimdi gelelim Meriç'in altını çizdiği ikinci büyük probleme.
İdeolojiler bizi nasıl kör ediyor? Yani inanç sistemleri ne zaman düşünmenin yerini alıyor? Meriç için ithal edilen hazır kalıp ideolojiler, yani o meşhur izimler, düşüncenin önündeki en büyük engellerden biri.
Ve işte o meşhur tespiti, izmler idrake giydirilmiş deli gömlekleridir. Bu çok güçlü bir benzetme. Meriç için nereden geldiği hiç önemli değil, sağdan veya soldan, tüm izmler zihne giydirilmiş birer deli gömleğidir. Çünkü ona göre bu hazır kalıplar aklı özgürleştirmez, tam tersine hapseder.
Peki bu deli gömlekleri nasıl çalışıyor? Şöyle, bir kere hakikati değil, sadakati talep ediyorlar. Gerçek sorgulamanın yerini kolayca ezberlenen sloganlar alıyor. İnsanları birbirine düşman, kapalı kamplara bölüyorlar. Ve belki de en tehlikelisi, dünyayı olduğu gibi görmemizi engelliyorlar. Gözümüze bir filtre, bir ideolojik gözlük takıyorlar.
İyi de bütün bu eleştirileri yapan Cemil Meriç'in kendisi nerede duruyor? Yani o kimin tarafında, sağcı mı, solcu mu? İşte bu en çok sorulan sorulardan biri. Gelin şimdi onun asıl durduğu yere, gerçek tarafına bakalım.
Cevap aslında oldukça net. Cemil Meriç'in tarafı ne bir partiydi, ne bir kamp, ne de herhangi bir ideoloji. O kendini bu kampların hiçbirine ait hissetmiyordu. Aslında ne olmadığını söylemek, ne olduğunu anlamak için en iyi başlangıç noktası.
Onun tarafı düşüncenin ta kendisiydi. Evet, yanlış duymadınız. Cemil Meriç'in tek bir bağlılığı vardı, o da düşünceye. Özgür, bağımsız, hiçbir kalıba sığdırılmamış düşünceye. İşte bu duruş, onu dönemindeki herkesten ayıran en temel özelliğiydi belki de.
Peki Meriç Aydın için nasıl bir yol çiziyor? Bir nevi reçete gibi düşünebiliriz bunu. 4 basit adım var. 1. O ideolojilerin deli gömleklerini çıkarıp at. 2. Kendi kültürel köklerinle yeniden samimi bir bağ kur. 3. Karşına çıkan hiçbir fikre tapınma, hepsine eleştirel yaklaş. Ve 4. Ne olursa olsun düşüncenin mutlak özgürlüğünü savun.
Ve kapanışı, kitabın hem teşhisini hem de çözüm önerisini özetleyen o çok güçlü mesajla yapalım. Bu ülke kurtulacaksa önce düşünce kurtulmalıdır. Meriç'e göre bu ülkenin kurtuluşunun tek bir yolu vardı. Zihinlerin özgürleşmesi, yani düşüncenin kendisinin kurtarılması. Bu sadece bir tespit değil, aynı zamanda bugün bile hepimize yöneltilmiş bir meydan okuma.